Bunu izledik. Dünyanın en yalnız insanı kim? Bir de az önce ne izledik izleyelim. Sonra C J Reis'e geçeriz. Bir iki video daha izleyip oradan C J Reis'e yardırırız. Bayram Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Merhaba Emine Güyüm. Aleykümselam kardeş, hoş geldin. Bayağıdır bir komik video izlemek. Bir bakalım, bir tane komik video izleyelim. Neler varmış.
Sako, sen hiç görmüşsün.
<laughs> Aa dayı saldırır. Vallahi dayı saldırır. <laughs> Nasıl kovalıyor? Anam! Anam! <laughs> Oğlum ben böyle kayak yaparken ben böyle kayak yaparken sesi biraz kısayım. Kayak yaparken kardeş zaten öğreneli çok olmamış. Slalom yapıyorum. Slalomda işte böyle sağlı sollu gidiyorsun, tamam mı? Abi slalom yapıyorum, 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 yapıyorum. Oğlum önüme bir tane kızla hoca çıktı mı? Lan onlar sağa doğru geçerken ben sola döneyim dedim. O sırada o da sola döndü. Abi arkadan bir girdim bunlara. Havaya doğru fırladılar. Şak bir yapıştık yere. Hoca bana bakıyor sinirli sinirli, kusura bakmayın dedim falan. Ya kardeşim düzgün sürsene falan dedim. Hocam yeni öğrendim. Sağdan gidiyorum sola geçtiniz falan. Öyle küçük bir tartışma yaşamıştık. O gün bugündür de zaten kayaktan çok soğudum. Kayaktan da korkuyorum. Yani bir dört kere falan kaydım yani. dört, üç, dört beş kere toplamda kaymışımdır ama kayak beni sarmıyor çünkü hep şeyden korkuyorum. Uçurumdan uçarsam ölür müyüm falan hani. Çünkü bir tane tanıdığım da bizim okulda bir tane çocuk profesyonel kayakçıydı. Abi çocuk kayarken dağdan aşağı bir şey yapıyor. Dümdüz gidiyor, tamam mı? Ama o kadar hızlanmış ki e, köküne kadar gidiyor yani. Adam profesyonel. Jet gibi giderken abi bir tane çocuk önüne çıkıyor. Önüne çıktığı zaman o da ona çarpmamak için tak yana kayıyor, tamam mı? Abi yana kaydığı gibi sağa döndüğü gibi sağdan aşağı uçuruma bir gidiyor çocuk. Yok, vefat etmiyor. Abi arkadaş oradan uçtuktan sonra ağaca giriyor. Allah'tan ağaca çarpıyor, o durduruyor. Yoksa zaten daha kötü oluyormuş. Ağaca çarpıyor. Ondan sonra çocuğun tüm bacağına şey taktılar, yanlış bilmiyorsam. Ee, platin taktılar. Bayağı bir beş altı ay falan bayağı problemleri vardı ya. Full platin taktılar bacağına. Bayağı sıkıntıydı. Ya o yüzden ben kayaktan çok korkuyorum. Harbi kayak sporu çok güzel ama gerçekten aşırı tedirgin edici bir şey. Yani bir hatana uçurumdan <laughs> uçma şansın var çünkü cidden kötü. Ne olursa olsun yani, öyle olmaz demeyin, uçabiliyorsun. Yani pist ne olursa olsun bir yandan uçabilirsin.
I wanna know, I me Tokyo.
<laughs>
If you see me, then you need me. What you wanna have to go?
Maydanoz Demet Demet. Yarimin adı Mehmet. Mehmet'e koyun Demet Demet.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Dayı ne yapıyorsun? Allah'ım nasip olur mu be?
Ha Murat niye girmedin içeri abi?
Abi giremedim, tırstım.
Bizim böyle videomuz var. Kurban zamanı, kurban kesilirken abi bizim dana bir kaçtı. Dananın zinciri kırmasıyla, dananın zinciri videosu var ama izletemem. Dananın zinciri kır, Discord'dakileri izletebilirim. Dananın zinciri kırmasıyla bir uzuyoruz var ya, beş saniyede bir, bir kilometre koşuyorum. O kadar hızlı gidiyorum. <laughs> Kadircan'la babam nasıl uçuyor? Kadircan'la babamı görmeniz lazım. Yok, yayında açabileceğim bir şey değil. Discord'da izletirim bizimkilere bir gün buluştuğumuzda.
Yıldız senin amına koyayım. Lan nereye düşürdün bunu, yok ya burada.
Orada orada düşürdüm.
Vallahi yere düşecek.
Ya iş yerine. Senin yapacağın işin tamamına koyayım. Yok alınmıyor.
Küfürbaz reis. Tamam da abartma oğlum, ne Discord reklamı yapıyormuş gibi gözüküyor.
Çıkar lan ayakkabı.
Sikerim böyle zenginliği ya. Böyle zenginlik mi olur? Oğlum çıkamıyorum lan.
Ay reis, bad boy.
Lan anne gene dayanamadın, arabaya sisli tampon aldın da. Sen hiç duramazsın. Sen var ya. Yani ha böyle
Hızlı ve öfkeli reise bak lan.
gül gibi tampon var. Sisli tampona ne gerek var anne? Ha sen de var ya modayı takip ediyorsun ha. Az guruk değil.
Reis. Ne oluyor lan?
Oha. Hadi be. Kızım ne yaptın sen?
Saçlarımı boyattım.
Hadi bakayım.
Ne bakacağım?
Ne yaptın sen ya?
Beğenmedin mi? Şişt, kapama.
Para verdin mi sen buna?
Evet.
Hadi canım.
Baba.
Vallahi. Ne, ne babası kızım, her önüne giren baba mı?
Kapıyı aç.
Yan daire sizin, yan daire, yan daire. Orası.
Gel aşkım gel gel gel.
Sarılı titrettin beni, titrettin.
Güzel şeyler söyle. Dur.
Merhaba arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'den çıkıp Galatasaray'a transfer oluyorum. Galatasaray daha çok para veriyor ya. Herkesi Galatasaray'a bekliyorum. Her yardım sandın ya. Hep senin alındın ya. Senin için yandı.
Oğlum bunu izledim, bu çok iyi ya. Ayı reisler.
E sen içeridesin, çıksana hadi. Gel çık gel.
Oğlum bir şey değil mi? Harbiden ayıdan evcil hayvan olur ha. Vallahi sahibini sahipleniyor gibi yani çünkü. Baksana saldırmıyor.
Gel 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 tamam gel. Hadi bitti tamam hadi gidin. Bugünlük bu kadar hadi.
Bak. Var oğlum besleyenler.
Bakar mısın? Parfüme ihtiyacım var mı? Askere yardım topluyoruz. Vardır tabi parfüme ihtiyacım. Uzat bakayım bileğini, kız arkadaşım var mı?
Oğlum başka yayıncılar hakkında yazmayın ya. Silin başka yayıncılar hakkında bir şey yazanı. Right Sword Prime Love hoş geldin.
Bu parfümden sonra var kardeşim bak bu kokuyu ıh diye kızların sesini duymazsan gel abini bul benim.
Koy
elli milyona bırakıyorum sana.
Teşekkür ederim. Parfümüm var benim.
Bırak, Gerek yok teşekküre kardeşim. Abinden sana oğlum al koy cebine bir şey olmaz.
Tamam, tamam, Koy onu cebine koy. Abi bunu al bak, ayetel kürsü satıyor. Okunmuş.
Ayetel kürsü satıyor.
Sigaran var mı kardeşim biraz?
Kardeşim o ayetel kürsü üstte basım hatası var onda.
Biraz sigara versene.
Sen onu al. Koy cebine, arabana koy.
Yo, Elraenn yazman neden ban sebebi olsun? Ama başka bir yayıncının yayınını soruyorsan ban sebebi. Başka bir yayıncının yayını soruyorsan tabii ki de ban sebebi. Yani atıyorum Tukan abini de sorsam ban sebebi. Yani önce siliyoruz, sonra timeout atıyoruz, sonra banlıyoruz. Ya illa ısrarla soran bir adam varsa üçüncü, dördüncü kere o adamlara yapıyoruz öyle şeyler.
beş milyon da para ver yeter.
Al kardeşim bir tane de sen ye.
Abi paketi geri alabilir miyim?
Kardeşim elli milyon.
Kardeşim hadi beş milyon versen oğlum.
Nakit param yok maalesef.
Ver kart ver. Patlatma.
on K hayırlı olsun ne la? Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? İlk defa on bin izlenmiyoruz ki. Bir de izleyici yazı sayısını yazmak itici duruyor oğlum. Bak bunları mesela anlamanız lazım. İtici, itici gözükür. Ben mesela dışarıdan bir izleyici olsam, benim chatime gelsem, sürekli birileri on bin on bin yazsa ne yapıyor la bunlar falan derim yani. Ben öyle derdim. Bence itici gözüküyor.
Beni. Ver kartı ver. Temassız var mı bunun?
Temassızı var.
Tamam.
yirmi beş çek. yirmi beşli sigaraya yazdım ben. Anladın mı? elli milyonluk malı yirmi beş aldın zaten.
Al.
Uzatma kardeşim hadi.
Kardeşim yüz lira Al.
Kardeşim.
Bir şey olmaz hadi.
Bu fazla komik değil.
Hadi, hadi lan.
Adamlar bu arabalarla dükkana geldiler. Dediler kardeşim benim şurada dediler bir işim var. Arabaları buraya yanaştır. Arabaları güzel bir şekilde buraya yanaştırdım.
Tamam.
Adam ne dese iyi. Dedi ki kardeşim kaç para borcumuz? Dedim abi ne takdir edersen. Adam tuttu beşer milyondan dedi on milyon ikisini al. Dedi, tamam abi eyvallah abi. Adamlar birer milyonluk arabaya biniyorlar. Beşer milyondan on milyon para veriyorlar. Kardeşim ben sana onar milyondan yirmi milyon vereyim. Arabayı git şuraya karşıya çek. Git arabayı buraya karşıya çek abi.
Kabul etmeyeydin o zaman kardeş. Ya da vereydin parayı. Diyeydin abi elli lira versen yeter deseydin.
Uğraştırma.
Adam demek ki cimri.
Sen de işine git abi, işin yok mu senin?
Özür dilerim maymuncuklar. Geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün cumaydı ya. Al bismillah. Al afiyet olsun.
<laughs> Maymuna poğaça mı verilir ya?
Al sen de. Hadi bismillah, afiyet olsun. Ya Rabbi bu cuma hürmetine bunun sevabı sayfamı takip edip videoyu beğenenlerin olsun inşallah. Nasıl, beğendin mi?
Harbi bu arada maymun beslemek istiyorum. Ciddi söylüyorum, maymun çok beslemek istiyorum. Elbet bir gün. Elbet bir gün. <laughs>
Bunlar hep numaracılar, numara yapıyorlar. Arkadaşlar buyurun, beni çilingir bile açamaz abi. Yani.
Onu ben de yapabiliyorum. Oğlum onu harbiden ben de yapabiliyorum. Yasak. Yasal bir şekilde hallolur ya. O yasalını buluruz. Ben yapamıyormuşum. Ben şunu yapabiliyorum. Bak. Bu arada oğlum şey vardı ya.